وَلَا سَائِبَةٍ
Suudi Arabistan bu yıl ülke içi ve ülke dışından kabul edeceği hacı sayısını bir milyona yükseltti.
ثَمَنًا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ وَلَا نَكْتُمُ شَهَادَةَ اللَّهِ
Hac ve Umre Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre ziyaretçiler her ülkenin payına düşen sayıya göre belirlenecek. Bu yıl hac için kutsal topraklara kabul edilecek ziyaretçilerde altmış beş yaş altı olmasının yanı sıra Covid on dokuz aşısının temel dozlarını yaptırmış olmaları şartı aranacak.
كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ.
Suudi Arabistan, Covid on dokuz salgını sebebiyle iki bin yirmi yılında sadece ülke içinden ve sınırlı sayıda hacı adayını kabul etmişti. Geçtiğimiz yılsa bu sayı sadece Suudi Arabistan içinden en fazla altmış bin kişi olarak belirlenmişti.
مَا جَعَلَ اللَّهُ مِن بَحِيرَةٍ وَلَا سَائِبَةٍ.